Kızım benim. Ben siz dedim belki almıştınız hastaneye falan alacaksın haberim de.
Var mı kanka?
Ya bulurum herhalde bize.
Ama şey yapacak. Biz de takılacak, satmayacak. Lan.
Kanka bu, bulmuşken bari iki üç tane bul da tek kalmasın yazık.
Videoya girek.
Videoya giriyor.
Hadi.
Ben bakayım da arkadan ses.
Aynen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet ve bugün sizlerle ve geri dönen efsane Team C beş ile beraber P U B G Mobile'de ayna dünyası oynuyoruz ve adacığa atlayacağız. Burak bir gaza geldi şu an. Hoş geldiniz. Arkadaşlar duyuyorsunuz sesleri zaten.
Hoş bulduk.
Ne?
Uç
Gençler like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevineceğim. yüz abone olduk. yüz abone şerefine güzel videolar gelmeye devam edecek. Yılbaşı özel bu da. Yılbaşı özel C beşimizi tekrardan topluyoruz.
La dur dur yılbaşını bırak hadi geldi geldi.
Şimdi ufaktan bir atlayayım ben. Normalde bu kısımları kesmem lazımdı ama kesemiyorum şu an. Videoyu artık sileceğim. Kanka ne yapacağız bu el?
Eseceğiz. <laughs>
<laughs> S G S Burak, duydun mu? <laughs> Tabii ben indirebilirsem şu an bir fail olmazsak.
Fail olursa ağzını öpsün.
Bu arada arkadaşlar ekibe hala üye aranıyor C beşe. Bir türlü bir on kişiye tamamlanamadık. Onu bunu aldık, şunu aldık. Aynen, burada biraz ayrımcılık yapıyormuş gibi duruyoruz ama iyi kötü oynarsanız hiç fark etmiyor. Her türlü alınırsınız. Bakın zaten biz de o kadar iyi oynamıyorum ben.
Ya Muhsin buldum ama adam bak orada, ben ona Muhsin mi atacağım?
Ben de M yirmi dört var bu arada bro. Yalnız pingin
Baba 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 ipneye bak nasıl da sıkıyor.
pingim az ha, maşallah var ping kanka, yüz M S var. Aha.
Uy!
Helal lan. Bir şey diyeyim mi? Son vuruş videoda gözüktü.
Abi,
Kanka şurada bir tane daha var ha.
abi biz ikimizde de abi, <laughs> biz nereye gidiyoruz abi senle?
Kanka M yirmi dört Muhsin dalıyoruz adamlara. Arka var.
Aa! Kalkan at. Var mı ki?
Finish'i veriyorum.
Gel götür beni.
Gel.
Arkada.
Kanka ölme.
Lan videodayım lan.
Neyse sıkıntı değil kanka, dikkat et de.
Tamam kanka. Finishlenme finishlenme.
Aynen. Arkadaşlar bu arada Burak'ın adını Azrail yaptı, bildiğin milletin canını almaya geldi. Ecel olacağız böyle. Cix cix takılacağız sağda solda.
Sadece ölüler görür.
Ulan para yapaydık ya birimizin iki yarasını. Ya yok Çakır.
Muhabbete bak ya. Yürü git lan.
Bot var. Oğlum ben şu silahı çok pis seviyorum ya.
Şunu bir alacağım.
Bot da hemen geldi, botların kokusunu alıyor adam ya.
Botlara da ecel olmaya geldi.
Botlara üf üfürdeyen diyecektim. Fısıldayan adam.
Oğlum elim titriyor, ekranı göremiyorum arkadaşlar. Ayrı bir mevzu.
Öyle bir manaya geldi.
Lan şu botu salın da bir videoda bir şeklimiz olsun.
Salın bana, benim de kilim.
Aa, ben, ben iki var.
Al hadi al şerefsiz al.
Tek yemediyse var ya helal.
İll, illa alacak bir şey değil, bir şey değil. Arkadaşlar bunun şerefine harbiden sizden feci bir like istiyorum.
Onu finishlemedim bu arada. İnşallah finishlerim.
Feci bir like bek.
Diyorum yani gece falan artık edit yapacağım diye uyuyamıyorum. Ne bekleriz geceleri bok yemiyorum, ağlama mı bekleriz anasını satayım? Ne ağlayacağım lan, edit yapıyorum. <laughs> Arif işte.
Değil mi kanka?
He he diyecek şimdi. <laughs> Ben ne dedim?
Dert abi oğlum.
Ne diyeyim oğlum başka?
Bok ver.
Team acaba Team Alpha mı yapsaydık? Ha?
Buradan gelmesi lazım. Uçak bunun bir yanına geçmedi mi?
Bilmiyorum, bakmıyorum ki hiç.
Bu arada size güzel bir sürprizim var.
Neyse arkadaşlar şuraları bir keselim, salak salak loot yapıyor çünkü bunu izlemeyin. Rush atalım gelelim.
<laughs>
Arka arka.
Geldim.
Burak'ın killini çaldım. Vel Arap Arap şundan
Şuna ne kadar kıza dönüyorsun. Lan Arap çayı da unuttum kanka, yemin ediyorum Arap çayı da unuttum ya. Arkadaşlar bir like atın.
iki x tak şöyle hassasiyetlerimiz falan da ayarladım. Hatta şöyle bir bakacağım. Hassas. Ben çünkü bunu ayarlamıştım.
Taş.
M yirmi dört deniyor oğlum.
Oçe.
Kanka.
Bana kalkan kalkan kalkan.
Kalkan yok bende.
Al al taşla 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 al taşla.
Tam bir dakika.
Lan.
Taş dükkan mı?
Yoksa bitir, bitiriyorlar bitiriyorlar ben.
Kalkan attı değil mi?
Taş at oğlum dur, kurtarma.
Lan dört x hassasiyet güzel dedik, bok gibi.
Gel.
yedi bayağı yedi, o gösteremez.
Kalk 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 kalk.
Olaya gel, olaya gel. Elim titriyor bu arada, şey değil yani.
Musa
Lan bot var.
Git.
git at bana.
Kanka sakin, videoyu bok ettik şu an.
Bir dakika. Bırak.
Sakiniz. Hadi abi. Ben sol tarafa bakıyorum, kalkanını oradan gösterecek büyük ihtimal.
Tamam.
Siz de sağa kapatın.
Sakin olun bey.
Bana ananı satayım gösteriyor da ben farkında değilim. yedi tamam. Kanka çok ucundan gösteriyor.
Arap sahur olduk bugün. <laughs> Bağırıyor bir de kanka, şimdi ben videoda Allah bilir onu nasıl edit yapmışımdır.
Ne oynamadan.
Ha helal olsun.
Olsun vallahi. Vel Arap yallah Rabbi var.
Abi beş elli altı salsana ya.
Varsa al bro.
Var da alamıyorum. M yirmi dördü alsam.
üç x. Hakikaten M yirmi dördü almam var bu arada.
Al altı x aldım buraya bir tane daha.
Kanka M yirmi dördü saldın mı? Eyvallah. Arkadaşlar rushlayalım. Burak sen de partner olmak istiyor. Haberin var mı senin?
Ha.
Ya? Hadi gel o zaman. Kaç dakika gelsin videoya, şu an kayıttayız.
yirmi.
Adam var sanki lan burada.
Kanka dur de, aha lan o, o mu yoksa?
Kanka o adam mı?
Ya yürüyün ya, ben de bir şey oldu sandım.
Arkadaşlar bence Team C beşin toplanmasına özel bu videoya bir yirmi beş like'ımız var. <laughs> Aynen.
Bence de Burak abi.
Devam edelim. Şöyle gördüğünüz üzere botçukları indiriyoruz. Gerçek adam yok anasını satayım ya.
Ben şu tepedeki arkadaşı bir alayım.
Bu arada sadece başta attığım M yirmi dört için like isteyebiliriz. yirmi like. Çünkü normalde hiç atamıyorum. Şunu da Burak'ın ekmeğine şöyle Burak'ın yağına ekmeğimizi batıralım.
Mustafa abi senin Allah belanı versin ya.
Kaçtı.
Ben ona minigunluyla tek atıyorum.
Ben neye vurdum? Kamera ne lan? Bir dakika lan. Zıpla, zıplayacağım mı artık? Bak yaratık kaçtanca zıpladı. Kanka şu kartalı vursana artık lan.
Ben bir tanesini aldım.
Vursana şunu artık ya. Ben de duruyorum duruyorum duruyorum.
Enayi malı öldürdüm.
Geç. Aynen real kestim ve attı şu an. Neredesiniz lan?
Tamam.
Şöyle gidelim şunlara doğru.
Diğerini bana bırak.
Gerçek mi?
Yok. Nerede?
Şu inişimi bir gerçek değiştirebilirsem. Bir de kesim şurayı biraz atalım. Hop. Bo, hadi bakayım. Aha. Aha. Bir dakika.
Gerçek orada. Kalkanım yok. Tam eğimliyim ben.
Lan tam tepedesiniz, göremiyorum da.
Şurada.
Gençler olaya gel. Arkam var galiba. Ben yanlış bir şey mi gördüm yoksa?
Eğimle eğimle göremez. Şimdi görür.
Info infonuz var mı?
Bak kalkanı var zaten, biliyorum yerini ben onu.
Beyler info. Beyler. Arkadaşlar geliyorum bak, info verin.
Geri çıktım.
Şşt. Ben yandan oynayaydım, bir info vereydiniz bana.
Geldi bana. Geliyor şu tepede.
Sana mı?
O tepede ya.
Ama gördün mü?
Bana yakın dur. Bana yakın, anasını satmış şimdi düşmezsem.
Senin tipini sikeyim ben.
Baba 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 orada.
Aynen alırsınız.
Sevsinler şeklini.
Bomba at.
Yedi. Beni biliyor.
Bombacıyım.
At.
Bir, bir tane daha vardı, baydım birini. Bir baygın.
Baygınsa vardır bir tane daha.
Daha var, aha burada. Ay <laughs> nice. Helal lan. Ya biraz çaldım ama.
M yirmi dördü salmayan erkek değil.
Ben M dört istemiyorum. Vay Burak'a bak, yargılarda bir cömertliği tuttu aganın.
M yirmi dört aldım.
Kilmil salıyor.
Abi.
Aha burada M yirmi dört var.
Abi.
He.
Neyse gidecek.
Benim için.
Otur masaya da. Arkadaşlar devam edelim.
Lan dur dur M dört al, M dört al.
Ha, bende yok ama. Dur. Ben bir A U G istiyorum. Bu, bu el bir A U G yargı istiyorum.
Tamam alacağım ben.
Fark ettim bu arada, geldiniz bayağı bir girdin sen, heveslisin.
Çok çok.
Bam! <laughs> Ejder Ejder indirdi, yatırdı aşağı. Team temizlik yaptık vallahi. Arkadaşlar e, şunu bir load atabilirsem.
Vallahi ben en az ben kill aldım.
Yani mutluluktan şu an bende bende altı.
İki.
Ben ne konuşacağım bilmiyorum. Mustafa'ya biraz kill salmamız lazım aga. Ben
Abi kafanı biraz daha baksana, şu tarafa çeksene.
Oğlum çok pis kasıyor ya. Ben hafızadan mı sıkıntı, oyundan mı bilmiyorum ki. Araba. Beyler araba.
Ben yanlışlıkla işaret attım ha böyle.
Beyler lan oğlum.
Şöyle şöyle şöyle.
Bizim Vektör Reis arabası geçiyor. Nerede o? Var mı infon?
Durdu mu?
Lan nerede bunlar? Aha lan geliyor orada, kör gözüme sokayım.
Durdu mu? Durmadı.
Ben düştüm ha. Bir, birimiz de vursun. <laughs> Sorry.
Gerizekalılar ya.
altı x istiyorum. He.
Ben attım ya biraz önce, almadınız. Şimdi altı x bulacaksınız.
Onu onu aldım. O M yirmi dörtte keselim şuraya gençler. <laughs> Mustafa alsın kanka. Aha orada. Mustafa öldüreceğim mi?
Lan yedi de.
Hadi. Çok şükür ya. Drop var şurada bu arada. Lan bot var, bot.
Arkaya dik.
Mustafa. Dur kanka, Mustafa indirsin. Kill yok oğlum, sende beş var. altı mı var yoksa?
Sana mı?
Kesin şuraya botu indirsinler. Arkadaşlar galiba sonra botlar kaldı ya.
Zaten tek kişi. Maç bizim.
Hmm. Aynen. Easy win. Aynen aynen, alana ölüyor adam. Oğlum sesin bana nasıl geliyor lan oradan?
on dokuz kişi var. on dokuz kill var.
Azrail win. Azrail nasıl bineceğiz? Kanka sen feci sarır mısın bu arada, <laughs> ben çalmayacağım senden.
Ben emeğimle
We are number one.
Arkadaşlar ikinci videomuzda görüşmek üzere. Team C beş Rank Time devam ediyor.